Evet arkadaşlar, ATGINTHEGAme'e hepiniz hoş geldiniz. Ben ATGINTHEGame'den ATG The Amazing Spider-Man 2 oynuyoruz. Bakalım. Yok, Speech. Gamepad'i bıraktım arkadaşlar bu oyunda. İlk videoyu izleyince dedim ki Tarık, sen Gamepad'le oynayamıyorsun. Gamepad'i unut. Sen anca lanet olası bir PC oyuncususun. Ne PlayStation ne Xbox. Sen... Ah. Hello everybody. Ne oluyor lan? Welcome to New York City West Park. Lan neredeyim? Hadi açıl ya. Sinirden gerizekalı gerizekalı kelimeler diyorum. Lan açılsana. Oğlum açıl. Açılmazsan seni döverim. Kaşındı. Ay. Çatır çutur. Gel lan buraya. Heh, açılmamış. Ah. Lanet açıl. Açıl. Bakıyorum açılmadı. Anasını siktiğimin orospu. <coughs> Heh, açıldı be. Oo, fena kasmış.
Like Captain Stacy used to say, use the little fish to catch the big ones.
Hadi bakalım. Level atlamanın şeylerini söylüyor. Ben demiştim kostüm falan değiştirmeyeceğim diye. Open V menü diyor. Suis. Bakalım, ha, yüklemeler gelmiş. Ne kadar var? 1250 var. Şimdi bunlar kilitli. Bu neymiş? Spider Sense rengi. Bunu açalım ya. Spider Sense lazım için. Ucuzundan başlayalım. Bu arada oyundaki donmaların sebebi benden değil. Diyeceğim. Benden.
I never get to sightsee. Either I find the cell phone tower and hack it, or I have to stalk every person in this neighborhood.
Yahoo! I am a Spider-Man.
Yeah, I think I'll go with A.
Yahoo! Uçuyorum lan, uçuyorum. Ben uçuyorum. Lan abi at. At. Ananı at. At. Acemi Spider-Man. Ulan binaya tırmanacak bir yerde mi yok? Dur, dur. Elini çek oradan. Heh. Şöyle. Yuhuu.
<laughs> Impressive security measures.
Yes.
I can't hack the cell tower until I shut them down. I'm still not sure how that weird tingling sometimes works. But hopefully it'll show up to help me find them.
Takalım bakalım şu çipi. Sonra şurada bir tane var.
Sen de şurada bir yerde vardı. O zaman oraya gitmek için önce şuraya bir gidelim. Sonra da buraya gidelim. Evet. Şu lanet olası çöpleri takalım. Görevimiz tehlikede.
Okay, Alphabet City, talk to me.
Yan görevler açılmaya başladı. İki tane yan görev var. Bir de ana görev var. Bakalım önce hangisine gitmemi isteyecek. Ben direkt yan göreve mi gitsem diye mi? Yan görevlere gitsem mi ki ya? Next page, continue.
What do you want with guns? I thought you were into arson.
Vallahi yan görevlere beni de götürecek sanırım.
Yeah, but these days everyone's strapped. You can't set a piece on fire no more without some punk from another crew taking a shot at you.
Ama gitsem mi gitmesem mi çok kararsızım. Gitmeyeceğim lan. Aa, onlar da görevmiş. Onlara da gitmek zorundaymışım.
All right, I got you covered. Swing by the alley behind Jazzy Johnny's nightclub. And hey, cash only.
That could be Carradine. Time for old Spidey to go clubbing.
Dur dur dur.
That's not Carradine.
Nasıl yaptı lan onu?
But whoever he is, I can't let him put more guns on the street.
The spider!
Let's not fight.
Mahallenizin dostu Spider-Man geldi.
Ah, never mind. Let's fight.
Al bunu. Al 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 al. Vur. İkili combo. Anam vuramadım ona. Dur bir dakika. Sen bir dakika. Lan oğlum bir dakika. Yanlış yaptım. Bir dakika dur. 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 Al sen. Ulan oğlum niye basmadın bu? Bir dakika. Ben bu işi halledeceğim. Ben bir dakika bu işi halledeceğim.
I'll be a criminal, you
Al.
Dish the evidence. I'll buy you a drink. A Molotov cocktail. Your call, Spider-Man.
Aa,
Chase us or let those people burn.
bu başıma gelmeyeydi iyiydi. Bir dakika lan, ne yapıyorsun sen geri zekalı? Gir şuraya. Önce şuradan bir bakalım. Oraya gitmek için şu kapıyı kırmam lazım.
Hey, help.
Sivil.
My glasses are all fogged up.
Bu arada kimi kurtarıyorum lan? Anam bu Stan Lee mi la yoksa? Dur lan, dur, in aşağıya. İn şuradan. İn. İn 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 in. Aa, Stan Lee.
Oh boy, much obliged, Spidey.
Anytime, Stan.
Hey, how'd you like me to call the Daily Bugle <laughs> and tell them that Jameson is full of it?
I'm not gonna stop you. So long.
<coughs>
I should head over to the comic stand and
Bu arada bir mesajım var. Good job on saving the people from the fire. I am on the story, so be sure to checking out. İyi işler diyor. İnsanları kurtarıyorsun diyor. Ateşlerden diyor. Kurtardın diyor ateşlerden diyor. Ben bu hikayeyi diyor yazacağım diyor. Akşam herhalde yayınlayacakmış bu akşam.
check in on Stan.
Öyle bir şey anladım. Neyse. Hadi gidelim göreve. Yeehaw! Şimdi şöyle aşağı doğru bir dur. Dur, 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 dur. Aşağı bir süzüleyim. Yuhuu! Ne oluyor lan? Dur bir dakika. Bir dakika. Kafayı yedim. Bilgisayar kafayı... Bir dakika, ben kafayı yedim. Ha. Enter. Oyunu laptopta oynamanın sakıncaları işte böyle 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 oluyor. Sıkıntı oluyor. Masa üstümüz yok ki arkadaşım. Lanet olası. Açıl. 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 Lan FPS 56, 59, 60 oldu anasını satayım ha bu video arası için. Açılmıyor ya. Ama S3 bu kadar bekletmemişti beni. İlk defa bekletiyor. Arkası da boşluk. Çünkü FPS 59 fazla. FPS'de kastım. FPS'ten dolayı diyeceğim ama ondan da değil. Bilgisayara acaba şey attım, geri yükleme yaptım diye mi oldu acaba böyle?
Sağ olsun kardeşim bilgisayarımın içine biraz sıçtı da. Yeni bir oyun yüklemiştim. Max Payne 3 hem de satın almıştım. Onun videolarını da çekiyordum. Ah, geliyor sanırım. FPS falan bayağı bir düştü. Yes.
Peter?
Bilgisayarımızın falan içine etti.
Hey, Stan.
Oh, welcome back, true believer. Gosh, I haven't seen you in the store since... I can't say it enough. I am so sorry about your Uncle Ben. Oh, he was a good man. He was the best.
Thanks. Thanks.
Lan pişmiş kelle gibi de üzüldüğünü söylüyor.
I was just remembering how we used to come in together.
Sen yazdın lan onun öldüğünü.
After the mess I made house-sitting for you, I felt kind of bad.
Oh, water under the bridge.
Onun öldüğünü sen yazdın, ben yazmadım.
Hey, can't I get you anything? Some Merry Marvel mayhem to get the old pulse pounding?
Nah, I was just passing by, but I'll come back.
Well, enough said. Anytime you need inspiration, I'll be right here.
Burada açılan karakterleri gösteriyor. Şu ana kadar Peter var. Uncle Ben var gördüğüm kadarıyla. Ha, burada şeyler var. Çizgi romanlar. Bunları biz topluyoruz sanırım. Take a peek at some connect the art, the games production. Practice your fighting skill with the coin of mission.
Well, there's one perk to being Spider-Man. You learn where all the best public bathrooms are.
Mesela kimler varmış burada, onlara bakalım. Spider-Man, Peter Parker. Aa, May hala gözükmüyor. Street tanklardan gözükmüyor. Deniz Cardine, biz onu biliyoruz. Biri daha vardı aşağıda. Stan Lee. Neyse, çıkalım şuradan. Şuradan kozmikler var burada. Ha.
Someone beat my high score? I can't let that stand.
Şunu. Aa, güzel resimmiş. Neyse. Şunu alalım.
Where have you been all my life?
Oyun oynayalım mı la biraz? Yok ya. Sonra oynarız. Sonra geldiğimize bir bölümü full oyun yapacağım. Yan görevlerden sonra. <clears throat> Hadi bakalım, açılmasını yine bekliyoruz. Yine uzun bir bekleyiş bekliyor bizi. Uzun bir bekleyiş. Evet. Evet, FPS arada bir düşüyor ama yine de bekliyor. Loading yazısını göreceksin diyor. Loading, loading. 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 No, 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 no. Loading.
Açılmadı. Açılmadı. Bir oyun penceresi açılmadı. Açılmadı. Açıldı artık, yeter.
So I says to him, one meat lovers. Okay, in what world does meat lovers mean mushrooms?
Oğlum oyundaki grafik hataları haddinden fazlaymış ya.
Yeah, way. And I'm like, nuh-uh. And she's all like, yeah, it's so true.
This is Carradine. What do you need?
Firepower, man. It's getting crazy out there, you know what I'm saying? We need some serious boomstick, and they say you're the guy that can make that happen.
Alley behind Nuno's bar, 2 hours.
Bu arada bir şey açılmış. Web post. O zaten onu biliyoruz. Bu ne kadar? 5. Bunu ben açayım. Bir dakika. Çok da önemli bir şey değilmiş gibi ama. Ha.
Oh yeah!
Oh yeah.
Oh yeah!
Yahoo! I am Spider-Man. Dur, yanlış yere geliyorum. Uhu. Uç seni Spidey, uç. O bir böcek. Hayır. O helikopter sahası. Yeeha. Oha, 1 kilometre varmış.
Sometimes I wonder what would have happened if I'd been bitten by a hedgehog.
Yeeha. Yuhu. Spider-Man, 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 Spider-Man.
Hero level 2. Ananı satayım, bizim eleman.
Wait, you gonna count that? I thought we had trust.
You're funny. Hey, what's that?
Stop!
Come on! Move over!
A hostage. Not good.
Ha.
No way am I letting you kill anyone else.
Niye? Bam.
Spider-Man! Help me!
No, orada kimse yok. Şurada.
Shut up or I'll shut you up! Calm her down, damn it!
Al şunu. Al al al.
I swear I will kill the both of you!
I know, Uncle Ben. Hostage comes first.
Şimdi normal hale gel. Al şunu, al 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 al. Hemen al, hemen al, hemen al. Al, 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 al.
You okay?
Just shaken up. Get that psycho!
No more hostages, Carradine. Just you and me. I promise, Uncle Ben. I promise he won't get away this time.
Bu sefer kaçırmayacağım diyor. Söz veriyorum diyor. Harbiden de kaçırmamış.
He can't have gotten far. Huh?
Koş Spidey. CK mi?
My God.
911, what is your emergency?
I need to report a dead body. Now that's a beautiful shot. If I get spotted, this is gonna get ugly.
Kim lan bu şey?
Gotta move faster.
Bu arada yeni bir mesajımız var. Mesaj.
I get it, Doc. I know how this is supposed to go. I tell you my parents beat me or dropped me on my head. I had a horrible childhood. Boo-hoo. And sure, it had its moments. My dad beat me unconscious, my mom drank, but a lot of people go...
Dreambot. Ya tamam, sen kes sesini. Sen sesini kes.
I get it, Doc.
Tamam, sen kes.
I get it, Doc.
I get it.
I know.
Aunt May's gonna hear about this sooner or later. And I don't want her to be alone when she does.
Son olarak şu göreve gidelim.
Sonra da videoyu bitirelim.
Some days I want to tell Jonah Jameson who I really am just to see the look on his face.
John Jane Jameson. Bu arada görev neredeydi? Hı. Yuhuu! Ya keşke oyun hikayeyle, yani filminle beraber olsaydı güzel olurdu. Şuradan şu gelir, şuradan şu gelir diye söylerdim ya. Abi film oyunları çok saçma oluyor ya. Hiç sevmiyorum film oyunlarını. Oyun filmlerini de aslında sevmiyorum. Mesela Max Payne filmini sevmemiştim. Ama oyununa bayılmıştım. Aşık olmuştum oyuna. Ama filmi o kadar etkileyici değildi yani.
Been a while since I checked in on Aunt May.
Lan ne yapıyorsun?
I should swing by the old homestead.
Gerizekalı Spidey. Edward'dan beter çıktı lan bunlar. Yeehaw, woohoo. Anam duvara girdik. Dur, yanlış yere attım ha. Oyunda sevdiğim özellik şu. İstediğim yere ağ atabiliyorum. Ama sevmediğim birçok özellik var oyunda ya. Ama oyun güzel. Ve yine bekliyoruz. İşte sevmediğim olaylardan biri de bu. Bu ara sahneler, ara bekleme yerleri. Allah onların ıslahını versin. Allah onların evlerini ateşler salsın. Yuvalarını yıksın. Bu arada evde değilim ben.
The guy who killed Uncle Ben is gone.
Yazlıktayım. Siz bu videoyu izlerken de yazlıkta olurum büyük ihtimalle.
You'd think that would bring me some peace. But I don't feel peaceful.
Artık videolarımı evde çekmeyeceğim. Lanet olası.
Not even close.
Yazlıkta çekeceğim. Daha iyi bir verimli oluyor diye düşünmüştüm. O kostümler. Aa, ekstra ekstra kostümler gelmiş. Şu telefonumu versene. Anam ya. Şarjım %1. Birazdan kapanır.
There are days I feel like throwing my costume in the trash and walking away.
Kostümlerimize bakalım neler varmış.
Then I think of all the cops and firemen who risk their lives without any powers.
Şu anda şundan başlayalım. İlk kostüm. Gözlüklü velet. Gözlüklü haydut. <laughs> Ben buna bunu diyorum ya. Gözlüklü haydut. The Amazing Spider-Man 1'deki yani ilk kostümü. Aslında bu kostüm güzeldi. Havalı havalı böyle. İkinci filmdeki kostüm. Iron Spider Suit. Cosmic Spider-Man Suit. Black Suit. Aslında şunu mu alsam ya? Bir dakika. Benim şu andakiyle Tech Peace bonus. Bu ne biçim kostüm lan? Ben bunu alacağım ya. Evet, bunu alacağım. May hala.
Police confirmed tonight that there's a serial killer on the loose, one with a unique twist.
May hala.
He hunts other killers. His latest victim is Dennis Carradine, a convicted murderer and arms dealer. Carradine has been identified as the perpetrator in last year's shooting of Queens resident Benjamin Parker. Some New Yorkers we spoke to applaud the fact that violent criminals are being taken off the streets.
Diyor ki işte adamın adı Benjamin
Hey, somebody wants to clean up the trash. I say more power to 'em.
But police caution that the perpetrator is a threat to everyone.
Franklin'in katili falan diyorlardı. Polis onu bulamamıştı falan diyor.
This individual is a dangerous psychopath. He commits acts of extreme carnage and brutality, leaving the initials CK written in blood as a signature.
Psikopat bir insandan kurtulduk falan diyor.
The crime scenes are so gruesome, they shock even veteran officers.
Şimdi başka bir psikomanyaktan kurtulduk diyor ama başka bir GK yazacak psikomanyaklarla eşleştik.
Due to the letters and the horrific nature of the crimes, authorities are calling this man the Carnage Killer. Anyone with information should call the police immediately.
Carnage Clear.
This is Whitney Chang for the Daily Bugle News Network.
Horrible. But at least it's finally over.
Korkunç.
The man who took Ben from us won't ever hurt anyone again.
En azından bitti.
Maybe now we can move on. Peter? What's the matter?
Ne diyelim? It's work. Be thankful he is dead. I am a bad person to feel better. Direkt biz bitirelim ya.
You heard Whitney Chang. Some people are grateful to the Carnage Killer. I kind of know how they feel.
That's not the same as condoning it. You're not glad this Carnage person is out there murdering, are you? You want him taken off the streets, don't you?
Yes. Yeah, I do. And he will be. Aunt May, can you turn that up?
We have breaking news of a hostage situation at Oscorp. Armed men are holding several employees at gunpoint.
Oh, no.
Security camera footage has identified the ringleader as career criminal Herman Schultz.
Schultz.
What?
Gwen, she still interns at Oscorp.
At the office this late?
No, but I should make sure.
Oh, that's a good idea. I always thought you two never should have split up.
Don't wait up for me.
I always do.
Evet. Burada videoyu bitireyim diye düşünüyorum. Ya da görevi yapıp da mı videoyu düşünüyorum. Acaba kaç dakika oldu? Videoyu da durdurmak istemiyorum açıkçası kaç dakika oldu diye.
Görev yapsam mı? Yapmasam mı? Yaklaşık tahmin ediyorum bir 20-21 25 dakika falan olmuştur ama. Neyse o zaman dışarı çıkalım. Görevi bitiririm. Ya görevi yapmayayım bari. Görevi diğer bölüme saklayalım. 3. bölüme. Nasıl olsa onun da birazdan videosunu çekeceğim. Yani bugün çekeceğim onun da. Çünkü videoları bitirip renderlayıp hemen yayınlanmaya çalışacağım. Bayağı bir eksiğimiz var. Ama şu lanet olası sayfalarda açılmadı artık. Yeter. Yeter. Yani artık günde şey yapıyorum. Yazlıkta olduğumdan dolayı fazla vakit bulamıyorum. Bir haftanın videolarını bir günde çekiyorum. Yani bayağı bir oyun falan çekiyoruz yani. Vaktim olduğundan dolayı multiplayer oyunlar falan da çekmeye başlayacağım. Hı, geldi. Space diyelim.
It's my fault Schultz got away.
Dışarıya bir çıkalım.
If he hurts anyone. No, not this time.
Nereden atıyor şu abi, onu görmem lazım. Ha, neyse. Şöyle güzel bir yere gidelim. Şş, bir dakika. Benim bir yerim vardı ya. Orası değil lan, orası değil oğlum. Dur. Çık şuraya. Şöyle çıkalım. New York'u ayağımızın altına alalım.
Whew, nice.
Gitmek istediğim yer şurasıydı. Neyse. Ya da burası da olabilir. Neyse. Osborn'a gideceğiz. Biz burada bitirelim oyunu. Neyse arkadaşlar, gelecek The Amazing Spider-Man videolarında görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın diyorum. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.